DOU Startup'ın podcast'i Girişimler ve Ötesi'ne hoş geldiniz. Ben İdil.
Ben Duru Büyükünsal. Bugün Un Poco markasının kurucusu Emel Çiğdem Uçarer bizlerle. Hoş geldiniz Emel Hanım. Öncelikle davetimizi kabul ettiğiniz için çok teşekkür ederiz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim Duru Hanım. Siz nasılsınız? Beni davet ettiğiniz için teşekkür ediyorum tekrar.
Biz de iyiyiz, teşekkür ederiz.
O zaman isterseniz sorularımızla başlayalım. Ait olduğunuz kültür, aldığınız eğitim ve kurucusu olduğunuz Un Poco markasını göz önünde bulundurursak kendinizi nasıl tanımlarsınız?
Yani aslında ait olduğumuz kültür çok hani şey Un Poco ile birleşiyor. Çünkü bir mozaik ya. Yani dünya bir mozaik aslında. Birçok parçadan oluşuyor. Bizim yani kültürümüze baktığınızda da çok engin, geniş, zengin bir kültüre sahibiz. Soru çok kapsamlı. Ben bu arada bu soruyu hani düşündüğümde kendime nasıl bağlarım diye bakıyorum, düşünüyorum. Ben kendimde şöyle birleştiriyorum. Ben renkli, hani dünyanın her yerinden, her kültürden, her yemekten, her mimariden bir şeyleri aslında birleştirmeye çalıştım Un Poco'da. O da benim kimliğimi yansıtıyor. Hayvanları çok seviyorum. Seyahati çok seviyorum. Sanatı çok seviyorum. Un Poco'da zaten onun hani bütünü oldu ve hayata geçti diye düşünüyorum. Kendimi de bu hani sanat, seyahat ve hayvanlar diye tanımlayabilirim.
Kariyerinize nasıl başladınız ve şu anki pozisyonunuza nasıl geldiğinizi merak ediyoruz.
Orası çok enteresan bu arada. Biraz e, aslında yine Un Poco gibi. Çünkü böyle her şey var. Ben Amerikan Kültür Edebiyatı mezunuyum. Mezun olmadan önce işte edebiyattan mezun olunca biliyorsunuz ya e, formasyon alırsınız, öğretim görevlisi olursunuz gibi gibi. Aslında ya akademisyen olursunuz ya eğitmen olursunuz. Ben bunu okurken aslında ikinci sınıfta dedim ki yok hayır ben onu yapmayacağım. Çok ucu açık yani her mesleği yapabileceğiniz bir bölüm. Edebiyat çok da zengin aslında. İçinde her şey var. Un Poco gibi. Ama ben oradan nasıl bir yol çizdim? Otelcilikle başladım. Ben ikinci sınıftayken hem otelde hem üniversitede okudum. Yazın başladım. Dünyanın ilk hani e, ne diyeyim beş en iyi butik otellerinden biriydi Les Ottomans. E, o zaman maalesef şu an hayatta değil bir şekilde işte devredildi vesaire. Oraya çok girmeyeyim. E, orada böyle bir fırsat elde ettim. Yazın başladım. Ziyafet satış departmanında başladım. O kadar zevk aldım ki ben böyle haftamı nasıl diyeyim üniversitedeyken pazartesiden pazara kadar hem çalışıp hem okuyacak şekilde planladım. E, öğretim görevlilerinden çok destek aldım. Çünkü zordu. Bazı derslere devamlılığım konusunda bana destek olmaları gerekti. Ama otelin saatleri de dengeledi. Çünkü bazen gece sabaha kadar çalıştım vardiyalı, okula gittim. Bazen öğlen çalıştım falan. Yani o kariyer basamağından sonra ben Hilton'a geçtim. Yani işte mezun olduktan sonra hani otelciliğin böyle ana e, noktasını e, anlayabilmek için. Hatta DoubleTree by Hilton Oteli'nde şeydim, siz söyleyin. İlk kurulum aşamasındaki ekiplerdendim ama orada birazcık daha kariyerimi farklı yönlendirmeye karar verdim. Çok detaya girmeyeyim. Çünkü kendimle bağdaştırdığım şey dediğim gibi yani renkli bir hayat olması lazım, değişken olması lazım. Çok faktörü. Turizm evet ama bir yerde çok daha benimle birleşmediği yerler oldu. Öğrenmeye çok meraklıyım. İşte bir headhunter firması beni Louis Vuitton Moet Hennessy grubu aslında için daha doğrusu görüşmeye davet etti. Ben Louis Vuitton Moet Hennessy grupla kariyerimi, yolculuğum perakende e, geri rotayı çevirdim. Orada da Nişantaşı Louis Vuitton mağazasında ben hem görselde hem de satışta e, bulunduğum bir danışmandım. altı ay Louis Vuitton'da çalıştım. Çok güzel, hani aslında bir marka nasıl kurulmuş, işte zamanında Fransa'daki bir marangozun böyle bir markayı nasıl hayata geçirdiği hikayesi beni çok etkiledi. Yani hakikaten bilmiyordum yani hepimizin işte annemizin, teyzemizin ya da işte tanıdıklarımızın elindeki bir çantanın aslında nereden geldiğinin kültürel altyapısını keşfettim ve hani aşık oldum diyebilirim. Ben Les Ottoman'a da aşık olmuştum. Ancak e, orada da kariyer basamakları çok şey değildi. Yani merkez ofise baktığınızda üç kişiydi Türkiye ofis. Şu anda da bu arada e, tamamen kapandı, doğru görmüşüm. İspanya'ya bağlandılar. Yani hep de mağazada olmayı düşündüğüm bir e, noktada değildim açıkçası. Satış değildi hiçbir zaman tutkum. Bir şeyleri öğrenmekti. Oradan da işte nereye acaba ne olur? Inditex, yani Zara Grup genç yönetici yapıyor. Herkes işte bundan bahsediyor, e, nasıl olur? Oraya başvurdum derken Massimo Dutti'de önce bölüm müdürü sonra mağaza müdürü oldum. Bir yıl mağazada çalıştım. Onlar böyle alt kültürden alırlar mutlaka ve mutlaka mutfaktan çıkar, aslında biraz otelciliğe benzer. E, daha sonra insan kaynakları bölge müdürü olarak Oysho'ya geçtim. Ve hani son sekiz yılımı zaten Oysho Türkiye İnsan Kaynakları olarak iki bin yirmi ikide sonlandırdım. Çok keyifliydi. Daha sonra da aslında daha sonra değil, bununla birlikte iki bin on sekizde ben Un Poco markasını hayata geçirdim. İşte iki bin yirmi ikiye kadar aslında yine iki işi götürdüm. Aynı üniversitedeki gibi hem okuyorum hem çalışıyorum. O hep hayatımda oldu. iki bin yirmi ikiden şu ana kadar da markayı geliştirmek için çok büyük bir şeyin içine girdim. Çünkü hem iş hem bir marka yaratmak o kadar açıkçası mümkün olmuyor. Şu anda da Un Poco'yu aslında bir İpek Fular markasından daha çok bir hediye markası, içinde işte tabakların, yastıkların, porselen tabakların olduğu, dünyaya da açılmış bir noktaya getirmek için üç yıldır da gayret ve çaba gösteriyorum. Buradayım, inşallah daha da güzel şeyler olur.
Umarız. Ee, çok güzel bir hikaye gerçekten. Peki sizi kariyerinizde böyle en çok etkileyen ve bana gerçekten bu kişi ilham verdi dediğiniz bir kişi var mı ya da kişiler?
Ya aslına bakarsanız çok var. Yani bu gerek işte üstüm oldu. Hani şey vardır ya, ilkokul öğretmeninizle başlar, ilk patronunuzdur hayatınızda sizi etkileyen. Sonra öyle devam eder. Yani ne kadar olumlu ne kadar olumsuz onu da tabii tartışmak lazım ama olumsuz olan e, tecrübeler de aslında olumluya varıyor. Ya böyle bir spesifik bir isim bulamadım aslında. E, ama her hayatıma dokunan insan bana bir şey kattı. Yani e, Inditex'te çalıştığım yöneticilerim gerçekten çok güçlü yöneticilerdi. E, onları söyleyebilirim. Belki ismen de söylesem güzel olur çünkü hakikaten kariyerimi doğru ilerlettiler diye düşünüyorum. Bunlardan hani ilk Esin Güven vardır. Şu an arkadaşım, çok severim. Ve bağlı olduğum İpek Ötügen vardır. Yani hakikaten insan kaynaklarında bana çok yol göstermiş ve bana bu mesleği kazandırmış kişidir. Hakan Dinçer var yine Inditex'ten.
Çok uzun yıllar genel müdürlüğümüzü yaptı. E, ama şimdi saymak istediğim bir sürü insan var. Onlar ama üstüm değil. Hep böyle deyince ilham katmış. Çalıştığım herkesten part-time satış danışmanlarıyla da çalıştım. E, bir tanesinin ismini söylesem çok şey doğru olmaz. Hepsini sayamam burada. Ama hani sadece üstlerimden değil, hakikaten çok böyle o çalışma hayatının içinde insan kaynakları olunca ne bileyim işte yirmi yaşında yeni üniversiteye girmiş birinden de çok şey öğrendim. Benden çok tecrübeli işte İpek Ötügen'den de çok e, değer kazandım. Ama böyle çok net değil yani, çok ilham, ilham kısmı bence biraz ilham deyince insan e, etkileyen evet. Ama e, ilham aldığım şey aslında insan değil, daha çok sanat olduğunu söyleyebilirim.
Kariyerinizde karşılaştığınız en büyük zorluk ne veya nelerdi ve bunları nasıl aştınız?
Aa, şimdi kariyerimde ya en büyük zorluk neydi? Ya tecrübesiz olduğunuzda, yani ilk tabii ben yirmi beş yaşında yönetici olmadan yöneticiliği tecrübe ettim. Orada bunun çok zorluğunu yaşadım. Ama iyi ki yaşamışım. Ben şey diyorum yani her hata aslında hani tecrübe daha doğrusu hatalardan ibaret. Orada çok zorlandım yani ilk yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi yaşımda yöneticilik yapmaya başladığımda spesifik bir örnek vermeyeyim ama biraz hani bu konuyu nasıl yaparım? Gerçekten insanlara çünkü hem dokunmak isterim, o zamanla anlaşılır. Hem böyle insanları mutlu etmek isterim, hem de yönetmek. Bu ikisi çok zordu o yaşlarda ve çok mutlu edebildiğim bir yönetici oldum mu diye çok değerlendirmişimdir o yılları. Koçluk aldığım zamanlar. Ama e, oydu herhalde yani yöneticiliği elime alıp da sadece kendimden değil başkalarından da sorumlu olup milyon cirolar yönetip yeni insanlara işe alıp eğitip performanslarını yapmak gerçekten zorlamıştı. Bu, bir aklıma bu geliyor herhalde.
Çok güzel. Dediğiniz gibi kariyerinizde büyük ve köklü firmalarda, büyük pozisyonlarda çalışmışsınız ve bu gibi firmalarda çalıştıktan sonra kendi işinizi kurmak sizce bir risk midir ve eğer bu bir riskse siz bu riski nasıl göze alırsınız ya da bu riski göze alacak insanlara söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Şöyle söylerim, bence risk kesinlikle alınmalı. Çünkü risk almadan insan kendi istediğine ulaşmıyor. Az önce de sordunuz ya, ilham nereden aldınız? Aslında hepimizin içinde bir potansiyel var, bir ilham var. Biliyoruz ama şey diyoruz, kim yapabildi ki diyoruz yani genelde çevremize. İşte bize öğretilmiş e, gerçekler var. İşte üniversiteyi bitirirsen, işte e, yüksek lisans yaparsan, işte dilini geliştirirsen, bir dil daha öğrenirsen, çok global bir firmaya girersen başarılı olursun gibi gibi. E, ve bunlarda da risk yok aslında. Bir merdiven, bir basamak var. Risk orada aslında sen ne istiyorsun kısmıdır her zaman ama alması çok kolay olmuyor. O yüzden hani ben nasıl bir risk, ya ben risk satın almadım onu söyleyeyim. Hani dediniz ya bu birilerine ilham olacak diye bunu konuşuyoruz. Nacizane diyeyim hani bu, bu hayati tecrübemde insan bir şey yaparken bir şey daha yapabiliyor. İnsan bir işi aşkla yaparken de iş gibi yapmıyor. Bir, yani yapmış olduğumuz asli görevin, yani para kazandığımız, belki hayalini kurmadığımız ama bir şekilde de tecrübe edip anlıyoruz zaten. Aa bu bana göre değil. Ya, o tercih yaptım, dedim ki yani hı, güzel ama yok değilmiş.
Bence değiştirmek de bir risk. O da çok söylenir. Yani bir şey okuduysan devam et. Yok etme yani. Hani doktor doktorluk okumuş ama e, ressam olan insan tanıyorum. Çok tanımıyorum ama tanıyorum. Bu ama kendine ulaşmak, yani başarı aslında bence kendine ulaşmakla oluyor. Onu da risk alarak yapıyoruz. Şuraya bağlayayım. Ben risk almadım. Yani buradan bizi dinleyen arkadaşlarıma söylerim. Risk almadan aslında hepimizin hobisi var. E, kimimiz e, su sporlarıyla ilgileniyor, kimimiz yoga yapıyor, kimimiz işte kayak yapıyor, neyse. E, ve aslında o, o tutkularımızı biliyoruz. Ama iş deyince ne olduğunu bilmiyoruz yani. Onu da bir deneyimlemesini ge-, gerektiğini düşünüyorum. Yani doktorluk okuyorum, yani tıp okuyorum, başka bir şey yapayım mı? Üniversitede okurken ne bileyim barista, belki bilmiyorum neyse o. Ya da başka bir şey. Bu da bir risk almadan aslında kendini tanıma diyebilirim. Ben hep böyle gittim. Yani bir şey yaptım, evet, deneyimlerken para kazandım ama yanında da hep şey dedim yani, peki bunun yanında ben ne yapmak istiyorum? Bu illa paraya dönmesin ama uzun vadede nereye gider? Un Poco da aslında öyle hayata geçti. iki bin on sekizde dedim ki ben bu markayı kurayım. Aslında Vuitton'dan geliyor, e, idea. Ne anlamda? Çok hayran olmuştum. Yani illüstrasyonun, e, bir ipek kumaşa bu şekilde yansıması. Onlar bu arada mağazalarında kullanırlar tablo olarak. Şu anda Un Poco'da da var mesela. Biz ipek, e, fularları, e, çerçeveletiyoruz. Onlar satmıyor tabii ama biz bunu müşteriye de sunmuş bir hale vardırdık. E, o ilhamı dedim ki deneyeyim, ne kaybedebilirim ki? Ve ben seviyorum araştırmayı, okumayı, zaten sanatla iç içe olmayı, ressamları, illüstratörleri. Üretim bildiğim bir şey değildi. İşle beraber dedim ki hiç zaman olmasın. İş hayatında şu oluyor. İşte şunu şu zamana kadar yapmalıyız. İşte fast fashion, hızlı moda, işte iki haftada bir ürün değişmeli. İşte altı ayda değil, Inditex'i hani burada çok konuşmadık ama belki biliyorsunuzdur, bilmiyorsunuzdur. Belki başka bir konuşmada belki üzerine, e, konuşabiliriz. Çok başarılı olması iş modelindedir. Neyse oraya girmeyeyim. Ben ama bunu, bu olsun istemedim. Hatta böyle marka için şey diyenler oluyor. Diyorlar ki yani moda. Diyorum ki değil, sanat. Yani çünkü moda geçici bir şey. Yani, e, bu hep takip edilmesi gereken bir şey. Ben biraz daha kalıcı tutkular, kalıcı zevkler, hakikaten kültürel mirasların yansıyacağı. Hatta şey dedim, bu fular koleksiyonlarını yaparım. Derim ki yani evet üç tane işte Fransa, İtalya koleksiyonu yaptık. Kendime bir armağan kalır. Orada hani hedefi şeye koymadım. Yani para kazanmaya değil, tutku duyduğum bir şeyi hayata geçirmeye, öğrenmeye. Öyle de oldu. O dört yıl aslında deneyimlemeyle geçti. Yani Beymen, Vakkorama, Galeri Lafayette, Brandroom, aklınıza neresi gelirse buralara hani giriş yapmanın zevkini yaşadım. Hakikaten zevk diyorum çünkü çok keyifli oluyor. İş hayatında başarıyorsunuz ama hakikaten başkalarının, nasıl söyleyeyim, bir şekilde onların isminin altında başarıyorsunuz. Burada bir girişimci olarak da insanların ne kadar açık olduğunu gördüm. Bu çalıştığım bütün grupları söylüyorum. Özellikle Koç Grup bu arada. Hala da yani altı yıldır çalışıyoruz. Böyle yani risk almadan sevdiğim şeyi hayata geçirdim. Daha sonra risk almayacak noktada ki hala bir risk var. Her zaman var. E, ha, noktada da şu an aslında girişimimi biraz bebekten hani orta vadeye getirip şimdi de ihracat yapabileceğim bir büyümeye vardırdım. İnşallah bundan sonrası daha da iyi bir hikaye olur. Konuşuyor oluruz bir beş on yıl sonra.
Umarız. <laughs> Sizi araştırdığımız süreç boyunca e, sosyal sorumluluk projelerine katkılarınızı gördük. Bu projelere katılımınız ve bu projelerin önemi hakkında neler söyleyebilirsiniz, onu merak ediyoruz.
Ya işte hepimiz aslında bu arada ben de sosyal sorumluluk projelerinde varım ama gerçekten zamanımın çok daha fazlasını buna vermem gerektiğini düşünüyorum. Hani bir C V'miz var ya, evet yazıyor mesela araştırmışsınız, bir de gerçeğimiz var. Hani herkes mesela işte doktor, herkes öğretmen, herkes pilot, herkes sosyal projelerin içinde. Peki ona hakikaten ne kadar zaman ayırıyoruz? Bence çok önemli. Ben kendi adıma hep şeyi yapmaya çalıştım. Yani olabildiğince girebildiğim ve var olabildiğim projelerin içinde yer almaya gayret gösterdim. E bundan sonrasında da umarım, yaşta da bence daha fazla bir farkındalık da geliyor. Şu an otuz dokuz yaşındayım. Ben çok önemli olduğunu düşünüyorum. E, ama kendi hayatıma daha fazla katmam gerektiğini de farkındayım. Öyle söyleyeyim.
İş dünyasında etkili bir ağ kurmanın önemi ve yöntemleri hakkında neler söyleyebilirsiniz? Ne gibi tavsiyeler verebilirsiniz?
Ya bu bu arada bence hayatın şeyi bu, yani network. Ben onu kesinlikle hayatımda hep tecrübe ettim. Hatta hepsini silelim, bütün kaydı bence. Bir insanın gerçekten iyi bir network'ü varsa, bu yüzden aslında baktığınızda iyi üniversitelere girmek, iyi e, hocalardan ders almaktan ziyade hakikaten e, bir komünite oluşturmak oluyor. İnsanların hakikaten birbiriyle ortak bir paydada hala yirmi sene sonra, otuz sene sonra mezun olduğumuz okuldaki insanlarla aynı farklı yerlerde karşılaşıp aynı sosyalliğin içinde bulunuyoruz. E, neler olmalı? Yani olabildiğince olmalı, öyle söyleyeyim. Hangi alandaysak, yani neyi yapıyorsak, ben işte İ K olduğum süreçte tüm zirvelerden tutun, tanışabileceğim herkesle tanışıp, herkesle fikir ortaklığından kimlere hani ne gibi bilgiler aktarabilirim, kimden neler öğrenebilirim, hep bunu çok korudum. E, şu anda da devam ediyor. Koçluk eğitimi aldım. Mesela koçluk eğitiminde de çok büyük bir network'e ve arkadaşa ne diyeyim sahip oldum. Orada mentörlükler alıyorsunuz. Tabii ki farklı bağlantılarla farklı e, nasıl söyleyeyim fırsatları yakalamanız ve farkında olmanız söz konusu oluyor. Yani insan insana birçok şey anlatıyor. Yani olduğumuz yerde artık bilgisayar var. Evet, her şeyi okuyabiliriz ama şu anda olduğu gibi yani podcast'te de birileri herhalde benden dünyada bir ton başarılı insan var. Bir şeyleri başarmış insan var ama ihtiyaç duyuyoruz. Yani nasıl yaptın anlatsana var ya. O herkeste olduğunda çünkü takılmıyoruz. Diyoruz ki ya bir anlatsana mesela ben de kurdum, onu nasıl yaptın diyorum. Çok arkadaşım var girişimci. İşte şimdi ticaret odasındayım ben. Ticaret odasında bir sürü kendim gibi girişimciyle tanıştım. Aynı zorlukları yaşadım. O zorlukları aşmış insanlardan bana köprü olmalarını sağlayanlar oldu. Ya Çiğdem bırak boş ver, o çok kolay gel yaparız. Bazılarına ben dedim yani ya boş ver hallettim ben onu gel ben sana göstereyim. O yüzden yani bence o e, ağ önemli. İnsan e, ne kadar insana ulaşır, ne kadar insanla bir bağ kurarsa hem kendi e, kişisel gelişimi için hem de o e, varlık, birlik ve büyüme için çok e, gerekli olduğunu düşünüyorum.
Peki kadın liderlerin iş dünyasındaki yeri ve önemi hakkındaki görüşlerini merak ediyoruz.
Kadın liderler bir ara tartışılıyordu. Hatta şirketler oranlar veriyordu. Inditex'in bu arada çalışan oranı çok yüksekti yani kadın. Tabii fashion olduğu için, yani moda olduğu için. Ya kadınla erkeği ayırmak istemiyorum. Yani bu soruyu öyle cevaplamak istemiyorum ama illa aksam yani burada soru şey gibi geliyor bana. Hani iş dünyasındaki yeri yani zaten öyle yaparsak zaten yokmuş gibi oluyor ya.
Hı hı.
Zaten yok cevaplayayım gibi geliyor bana. Yani zaten kadın burada ve var. Ama dersek ki yani kadının gerçekten ne diyeyim bir takım özellikleri, varlığı, yani işte dişil eril olması gibi, yani erkeklerin eril, kadınların dişi. E bu her yere güzel yansıyor. Yani şöyle ifade edeyim, iş hayatından söylemiyorum ama bir filmi izliyoruz. Yani bir filmin içinde bir kadın yoksa gerçekten yine hani o görselliğe gideceğim ben. Çok keyif alamıyoruz yani. Bu bir gerçek. Kadın estetik, kadın güzellik, kadın hep hani farklılığı var, varlığıyla bile. İş dünyasında da çok başarılı kadınlarla tanıştım, çalıştım. Çoğu da kadındı zaten. Hala arkadaşlarım var. Çok başarılı olduklarını düşünüyorum. Yani yeni dünyada zaten bu sorunun umuyorum ki bir yirmi yıl içerisinde belki de hani erkeklere dönsün istiyorum diyormuşum. Şaka yapıyorum. E, ama e, yani kadın her zaman her yerde olmalı. Yani e, orada da tabii yine Mustafa Kemal Atatürk geliyor aklıma ama o konuyu çok derinleştirip girmeyeyim. Hani öyle yani kadın her yerde olmalı. Varlığı da da bence çok büyük bir güç. Hem dişli hem eril enerjinin her yerde her şekilde olması gerektiğine inanıyorum.
Peki yoğun bir kariyerle iş hayatının iş ve yaşam dengesini nasıl sağlıyorsunuz? Ve bu konuda ne gibi tavsiyeler verebilirsiniz?
Ya iş yaşam dengesini ben çok uzun süre sağlayamadım. Bir kere o konuda dürüst olayım. Ama sağlayamadığımı daha sonra fark ettim. Sağlayamamaktan kastım, arkadaşlarıma ulaştım. Gerçekten dünyanın birçok yerini gezdim. Tatiller yaptım. Bu şu demek değil yani oturdum bir masada hep çalıştım falan. Aslında ben hiçbir şey yapmadım değil. Ben hatta çok öyle uzun saatler çalışmayı seven biri değilim. Onu da mesela not olarak ekleyeyim. Ama zihnim iştedir. Yani hep işe oryante diyeyim. Daha doğrusu öyle yapayım ki daha güzel olsun. Biraz daha çünkü bu konuda kendimi geliştirdim. Ama çok sonra fark ettim. Yani işin aslında hayatımda birçok şeyin önünde olduğunu, benim aslında hep işe göre karar verdiğimi, zihnimin yüzde sekseninin aslında işte atıyorum hafta sonu bile bir şeye baktığımda işle bütünleştiğini. Daha sonra fark edip kurdum ama o da bu arada başarıya götürüyor, onu da söyleyeyim. Bence iş deyince şu geliyor aklımıza, yani ne bileyim insanlar, İ K'da şunu öğrendim. Bir insan tutku duyduğu bir şey yapıyorsa o iş olmuyor, o aşk oluyor. O zaman onu her zaman düşünmenin de bir sıkıntısı olmuyor. Şimdi mesela benim için Un Poco. Ben zaten yani pazar günü de cumartesi de yani Un Poco ile ilgili bir şey yaptığım zaman oluyorum zaten. Ha, orada bir denge kurmak gerekirse artık kurabiliyorum. Çünkü belli bir noktaya getirdim ama zihnen aslında bu baktığımızda da hani isimler sordunuz ya, ben kendi tanıdığım insanlardan örnek verdim.
Ama böyle baktığınızda dünyanın ilk on başarılı insanına baktığınızda bir şeyleri başarmış, hayallerine ulaşmış. Tabii ki onu kuramamış insanlar olduğunu da görüyorum. Ben orada neredeyim? Kesinlikle öyle olmak istemiyorum. Yani tutkumun esiri olup iş haya, yani iş, iş dengesini hayatımı belli noktada e, dengesiz bir hale getirmesini istemiyorum ama orada da çok denge kuruluyor mu emin değilim. Yani bir şey başarmak istediğimizde çok da öyle olmuyor galiba. Yani bir şekilde iş ağır basıyor bence.
Konuşmanın başında söylediğiniz gibi müdürlük yaptığınız senelerde sıfırdan kişileri alıp eğittiğinizi söylemiştiniz. Bu mentorluk yaptığınız yıllarda bu kişilerle nasıl bir ilişki kuruyordunuz ve onlara nasıl rehberlik ediyordunuz, onu merak ediyoruz.
Ya aslında şey mentörlük şeyden sonra başlıyor. Yani işte o, o bir şeyleri nasıl diyeyim otuzdan sonra başlıyor. Ben işte yirmili yaşların başında çalışmaya başladım. yirmi beşte yönetici oldum. Kendimi buldum derken otuzdan sonra hani mentörlük daha çok aslında işte ben yaptım bak ya ben hani atıyorum benim başıma böyle bir şey geldi ve şöyle bir yol izledim ama yola çıkamadım biliyor musun? Yani böyle gidersen biraz böyle oluyor gibi. Koçluk biraz daha farklı. Benim koçluk tarafım da var. O tabii zorluyor. Koçluk da aslında insana kendini fark ettirmek, sorularla aslında içini açması. O da bence zevkli. Bir şeyi de sevmiyorum. Aslında mentörlük deyince bakmayın. Mentörlüğü şurada yapmayı seviyorum. Buradaki gibi yani ne yapalım, nasıl yapalım, hani nasıl gidelim, yani eğlenelim de falan gibi ama çok da böyle böbürlenmek gibi geliyor biraz mentörlük. Çünkü aslında senin söyleyeceğin yolda belki o başka bir şey deneyecek, başka bir yere gidecek. Onu bir kere söyleyeyim. Mentörlük yani spesifik teknik konularda iş hayatına nasıl başlıyoruz, okurken hakikaten bir iş yapılır mı ya da bir yerden dönülür mü kısmında hep oldu ama ya insanlarla nasıl ilişki kurduğumu söyleyeyim. Yani kurmak istediğimi, daha doğrusu nasıl bir etki yaratmak istediğimi, umarım o etkiyi yaratabilmişimdir. Çalıştığım insanların yani her zaman bana güvenmesini istiyorum. Nasıl diyeyim? Bir lider olmakla yönetici olmak zaten hep konuşulmuştur. Onları A noktasından B noktasına, B'den Z'ye götürebiliyorsam harika bir iletişim kuruyor. Hani e, üst alt ilişkisini kesinlikle kendim seksen beş doğumluyum. Yani çok daha önce bir önceki jenerasyon olmama rağmen beğenmemişimdir hiçbir zaman. Hatta şirketlerde şey vardır, bir sen vardır, bir siz vardır. Hiç sevmedim yani onu. Hani neden kim kime sen diyor, o sana ben diyor falan. O yüzden de mesela çalıştığım insanlara e, sen dememeye çalıştım, demedim de. Şöyle geri bildirimler de aldım. Yani işte öyle deyince bak Çiğdem yaşları senden küçük ya, mesafe koyuyorsun gibi oluyor dediler. Ben de dedim ki hayır yani hepsini anlatacağım. Ve hala da anlatırım. Dedim ki yani siz bana sen diyemediğiniz bir yerde ben siz derim. Neden? Bir gün gelir de Inditex derse ki herkes sen desin ki böyle şirketler var. Hani şimdi reklam yapmayalım, Inditex yaptık ama e, ya öyle bir iletişim. Yani ben tamam senden daha tecrübeliyim. Hep bunu korumaya çalıştım. Evet bir şeyleri senden daha önce yaşadım. Yaş ve tecrübe itibariyle ama senden ne öğrenebilirim? Ben sana ne aktarabilirim? Güven ilişkisi içinde daha böyle yatay, şeffaf, birbirimizi sevdiğimiz, güvendiğimiz ve hani e, ortak bir yol açabildiğimiz iletişimler kurmaya çalıştım şimdiye kadar. Umarım başarabilmişimdir.
Şimdi bu kadar tecrübenin ve bu kadar hayat dersinin üzerine kariyerinizin başındaki kendinize bir tavsiyede bulunacak olsaydınız ya da hayır bu yoldan gitme ya da bu yoldan git gibi bir tavsiye verecek olsaydınız bunun ne olurdu, onu merak ediyoruz.
Aa, bu güzel soruymuş. Ne derdim? Ya aslında şunu derdim. Çok daha önce e, yapmaya inandığın şeyleri yapmak için cesaret gösterebilirsin derdim. Belki bunu derken şey gibi de oluyor. Yani çok memnunum aslında başladığım yoldan. Çünkü çok şey öğrendim. Hani bazen de şu oluyor ya, yani iyi, aa ne güzel ya otuz üçte değil de yirmi beşte kursaydım. Aslında yirmi beşte kursaydım böyle bir markayı muhtemelen yani bu olduğum noktaya getirecek tecrübe olmadan çok daha zorlanırdım diyeyim. Şey demek istemiyorum, olumsuz. Ama yani öyle düşünüyorum. Hani daha istediğim bir şey okuyabilirdim. Ya da dediğim gibi yani kesinlikle ve kesinlikle daha önce başladım. Bir iki yıl önce olsa da şey derdim yani bunu yap ama bunun yanına mutlaka bence hayalin neyse hayata geçir yani bir an önce onu hayata geçirmek için illa bu arada bir girişimi hayata geçirmene gerek yok. Oturup sadece hayal kurman, notlar tutman, bir hani ne diyeyim bir gün olacak diye bir e, şey e, yaratman bile seni çok daha sonrasına götürüyor ama hayal kurmaya başlayınca zaten e, o da olmaya başlıyor diye düşünüyorum. Yani yine geri dönseydim muhtemelen yine o ilhamın, ilham dedik ya işte aslında insan kendine ilham alıyor. O ilham geliyor yani. Hani diyor ki tamam Çiğdem bak şimdi sen bir şeyler yap diyor. Yani o, o zamanı biraz kazanmak için zaman şey ya yani çok değerli ya. Belki hani onu diyebilirim. Daha önce başlardım.
Son olarak bize bir kitap veya film önerecek olsaydınız bu ne olurdu?
Ya çok kitap var, çok film var. Böyle hakikaten zor bir soru oluyor ama ya kitap deyince şey geliyor aklıma. Bazen de şey diyorum. Hani hakikaten o mu yani? Tolstoy'u biliyorsunuz aslında çok uzun uzun ya yazdığı şeyler ama onun çok küçük kısacık yazdığı bir kitap var. Ben bu arada sabırsız bir insanım. Çok çok kitap var. Hatta daha sonra baktım hani böyle bir e, şey de varmış psikolojik <laughs> başlayıp bir yarıda bırakmak bir tane daha yapmak. Öyle bir huyum var benim. Ama kısa olan şeyleri bir de böyle e, bölümlere ayrıldıysa devam ediyorum. Neyse uzatmayayım. İnsan neyle yaşar? Ya bence herkesin okuması gereken bir şey ve ben, bence bir insan on yaşında bile okuyabilir yani. Hani Küçük Prens gibi. Onu diyeyim. Hani çok böyle aa wow falan hayatı keşfettirmiyor ama ben onu bir daha bir daha okurum bazen. Hatta orada üç soru var öyle diyeyim. Bir de oraya böyle bir şey açayım. O geldi aklıma. Filmde de ya en son izlediğim şeyden çok etkilendim. Çok geçmişe gidemeyeceğim. Böyle şey yapamayacağım ama Poor Things'ten çok etkilendim. O yönetmeni de bayağı araştırdım. Onun diğer filmlerini de izliyorum şu an. Yunan'dı galiba yönetmen. Poor Things hakikaten yine hem sanatın hem görselliğin hem psikolojinin çok insanda derin izler bıraktığı bir film olduğunu düşünüyorum. Tabii ki çok okunabilir bir şeyi yok yani. Bütün hedef kitlesi herkes değil kesinlikle. Bunu burada söylediğimde belki izleyenlerden bazıları şey diyecek. Hiçbir şey yani hiçbir şey anlamadım derken bu ne saçmalık diyebilir. Ben de bazen bilim kurgu izlediğimde çok harika bir bilim kurgu için aynı şeyi düşünebiliyorum. Bu bize. Ama ben onu diyebilirim. Yani son bende etki yaratan Poor Things'ti hakikaten.
Biz çok teşekkür ediyoruz geldiğiniz için. Sorularımız bu kadardı. Bizler adına çok keyifli ve faydalı bir röportaj oldu. Çok sağ olun tekrardan. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar.